Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Cümleten Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Haydi buyurun.
Allah kabul etsin.
Çorbalar. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ne oldu? Hayır uşağım ne ediyorsun sen ya? Görmüyor musun? Kötü örnek oluyorsun. Ya sonra bizim karılar da istiyor. Hem sen gidi yatsana aşağıya. Ne işin var senin burada? Hasta adamsın.
Biz de diyoruz ama dinlemeyi ki Kültekin.
He vallahi. Zaten hepimiz hastaneden döndük bugün. Geçmiş olsuna gittik. Bir de baktık. Hasta yok.
Ama Cemil bizim uşağı iyi vuramamış. Silah kaçırmayı biliyor. Ama kullanmayı bilmiyor.
Biz santim santim ölçmüş. Kızı can çekişiyor ya. Tahir de can çekişsin istemiş diye duyduk.
Sübhanallah.
Rasim abi. Sen onun da çeneni santim santim ölçüp vuracağım ha. Naciye abla, kocanın ağzına hurma sok.
Ege, ama Tahir ayakta. O kız komadan çıkamadı. Öldü, ölecek.
Medine'den getirtmiştim. Okumuş üflenmiş. Dilin tutulsun inşallah telgrafçı.
Amin.
Nefes, pide bitmiş biraz daha getir kuzum. Haydi.
Ya Tahir, sen zorlama kolunu.
Allah Allah. Zorla hasta edeceksin adamı ha.
Zorla. Ya bugün yukarıda bayılan ben miydim acaba? Yok Tahir. Bana telgraf Naciye muamelesi yapmasana.
Fesim. Senin pideyle susturduğuma şükret. Sus da.
Nerede kaldı pideler? Millet aç.
Al ve çık Esma.
Çıkma. Tahir, sen çıksana dışarı. İnsanlar dedikodu yapıyor zaten dışarıda. Hadi. Esma abla, konuşamadık seninle bir türlü. Ne oldu bu pedagog mevzusu?
Birkaç güne Yiğit'le konuşmaya gideceklermiş. Buraya da sosyal hizmetlerden gelecekler.
Bu duruşmada karar çıkar değil mi?
Çıkar bence.
Alacağız Yiğit'i değil mi?
Alacağız. Bütün koşullar bizden yana. Merak etme, tamam mı?
Sarma nasıl? Güzel gözüküyor.
Gültekin. Haydi, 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 haydi. Haydi hayırlı akşamlar, haydi.
Allah kabul etsin yenge.
İyi akşamlar.
Allah İyi akşamlar yenge.
Ayaklarınıza sağlık.
Hadi hocam gel seni bırakayım. Hadi. Gel hocam.
Sağ ol.
Gel hocam ben seni bırakayım. Gel hocam bırakırım ben seni.